Merhabalar, bu bölümde Mercusys BE6500 WiFi 7 router inceliyorum. Bu router MR37BE olarak da geçiyor. İkisiyle de bu ürüne ulaşabiliyorsunuz kod numarasıyla. Ama devam etmeden önce hemen aşağıdan abone olarak bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Ücretsizdir. Destek olmak için katıldan katılabilirsiniz. Mobilden eğer bağlanıyorsanız da hype puanlarınızdan kanalı faydalandırabilirsiniz. Önce cihazın fiziksel özelliklerinden başlayacağız. Sonra sitesine girip detay özelliklerine bakacağız. En sonunda da test edip onaylayacağız. BE6500 siyah bir router. Oldukça sade. Zaten bir süredir incelediğim Mercusys sistemlerde, routerlarda bu tasarımı görüyoruz. Öyle hani gaming gibi her tarafından kırmızı ışıklar falan çıkmıyor. Bir tane ışığı var şurada. Onu da kapatabiliyorsunuz. Tek ışık demeyin, gece rahatsız ediyor eğer aynı odada yatıyorsanız. Bunu programlarsınız, belli bir saatten sonra kapanır. Anten sayısını görüyorsunuz ve bunlar süs değil. Gerçekten işe yarıyorlar. Hatta bununla sinyalin gittiği mesafe oldukça başarılı. Yani bundan çok daha pahalı cihazlar ne yapıyorsa bu da onu yaptı. En azından benim koşullarımda ki hepsini aynı şekilde test ediyorum. Yani şöyle söyleyeyim size, burada işte bağlıyorum. Ta evin balkonundan ben yine buna bağlı olarak internete girebildim telefonla. Evin işte meşhur, hep söylüyorum, bir kör noktası var. Oradan da sinyal bırakmadı. Testlerde biraz sonra göreceksiniz. Tabii ki bu mesafe uzuyor, hızlar düşüyor, pingler artıyor ama kopmuyor. Bu önemli çünkü işte koptuğu zaman veri hattınızdan, yani datadan gidiyor, paketinizden yiyor telefonunuzun. İşte bu bununla yaşanmadı. Bunun da herhalde sebebi bu antenler olsa gerek. Tabii ki başka teknolojiler de var. Mesela beamforming gibi teknolojiler uzun zamandır var aslında. Bunlar biraz daha böyle hani hedefe kilitlenme teknolojileri gibi. Bir kere kilitlendiğinizde kopmuyorsunuz. Ya da kopmak eskisine oranla zor oluyor diyelim. Bunlar artık hem routerlarda hem de cihazların kendilerinde destekleniyor. Dolayısıyla bunun kapsama alanı gerçekten iddiası şöyle baktığınız zaman yani ne kadar iddialı olduğunu görüyorsunuz. Evet, gerçekmiş ama Wi-Fi 7 router bu. Sadece kapsama alanı değil, işte günümüzün modern bağlantı teknolojisi. Wi-Fi 7 her şeyde var artık, telefonlarda, anakartlarda onu destekliyor. 6 GHz yok. Şimdi 6 GHz olmayan router Wi-Fi 7 midir diye ben sorularda görüyorum, yorumlarda. Evet, Wi-Fi 7'dir. Çünkü Wi-Fi 7'nin 6 GHz'le alakası yok. 6 GHz Wi-Fi 7 olmadan da vardı. Wi-Fi 6E ile geldi zaten. Ancak biz ideal şartlarda Wi-Fi 7 artı 6 GHz'in olmasını istiyoruz tabii ki. Fakat ne oluyor? Bu sefer ürünün fiyatı artıyor. Bu ürün yaklaşık olarak 6000 TL civarında ve işte 6 GHz olmadığı için zaten bu fiyatlara sunulabiliyor. Mercusys TP-Link'in alt markası. Dolayısıyla bunun yazılımı da biraz sonra göreceksiniz. Size tanıdık gelecektir. Destek de TP-Link'ten geliyor. Yani aslında siz bir anlamda TP-Link teknolojilerini kullanmaya devam ediyorsunuz.
En önemli fark, hep söylüyorum, bu daha değişmedi. Mercusys ürünleri sadedir. Böyle ev eşyası gibi durmaz. Teknolojik bir ürün olduğunu belli eder. Bu da hani bunun gibi böyle biraz açıkta durması gereken ürünlerde TP-Link'i daha avantajlı yapıyor ev eşyası gibi görünmesini. Ama işte bunların hepsinin bedeli var. TP-Link ürünleri bunlara göre biraz daha maliyetli oluyor. 6 GHz olmadığı için almayalım. Bu Wi-Fi 7 ile alakası olmadığı için hani siz yine router'ınızı yeni alıyorsanız Wi-Fi 7 alın zaten. Ama 6 GHz dediğim gibi bununla alakalı değil. 6 GHz'e bütçeniz yetiyorsa router'da o da olsun diyorsanız yani şey yapmayın. Ya Wi-Fi 7 olmasın ama eski Wi-Fi 6E'li bir 6 GHz router alayım. Bence yapmayın öyle. Wi-Fi 7 standartlarına ulaştırın ağınızı. Yani imkan varsa 6 GHz olması faydalı olabilir ama yoksa da bunda mesela Wi-Fi 7'nin nimetlerinden olan MLO bulunuyor. Dolayısıyla 2.4 GHz ve 5'i birleştirip o şekilde kullanabiliyorsunuz. Fiziki özelliklerden devam. Şöyle arkasına bakalım. Zaten biliyorsunuz bunların portları arka tarafındadır. Bunda iki tane 2.5 gigabit port bulunuyor. Arka tarafında WPS tuş var, reset var, güç var ve işte 3 tane LAN portu var. Bir tanesi WAN portu. WAN portu da 2.5 gigabit ve LAN portlarından bir tanesi de 2.5 gigabit. Bu ne işe yarayabilir diyebilirsiniz. Şimdi bununla kuracağınız ağ zaten biraz hani ekonomik olsun diye zaten bunları alıyorsunuz. Hem de işte standartları da takip edelim diyorsunuz. Güzel. Ama işte gigabit hızına bağlı değilsiniz artık LAN'da da. Niye? Çünkü buna işte doğrudan size geçen hafta tanıttığım NAS gibi böyle hani SSD NAS gibi böyle hızlı olabilen, gigabit hızlarını değerlendiren ve üstünü değerlendirebilen bir NAS cihazı bağladınız diyelim. İşte buradaki 2.5 gigabit portuyla buna bağlayabilirsiniz. 2.5 gigabitten daha fazla yararlanalım diyorsanız ya da daha fazla cihaz yararlansın diyorsanız o zaman şunu yapıyorsunuz. Bakın bu TP-Link'in 2.5 gigabit switch'i. Bu benim kendi switch'im. Yıllardır bunu kullanıyorum. İşte bunu son videoda görmüşsünüzdür. Upgrade ettim. 5 gigabit ve 10 gigabit desteği olan bir switch'e yine aynı TP-Link'ten çok benziyor fiziki olarak. Bununla ama işte şimdi tabii tahmin edeceğiniz üzere 2.5 gigabit switch daha ekonomik. Şimdi router da ekonomik, bu da daha ekonomik. Ama bu ekonomiyle siz yine gigabit üzeri bir ağ kurmuş oldunuz. 2.5 gigabitle bağlıyorsunuz. Mesela ben bilgisayarlarımı 2.5 gigabitle bağlamadığımda canlı yayınlarımda görüntüyü aktaramıyorum. Gigabitle olmuyor, 2.5 gigabitle çalışıyor. Aynı şekilde hızlı dosya transferi için şimdi gigabit hızıyla bağlanmak başka bir şey, 2.5'la bağlanmak başka bir şey. Örnek verelim. Diyelim ki işte NAS cihazınızdan ben ne yapmıştım hatırlayanlar vardır. 5 gigabitle bağlandığımda neredeyse 600 MB saniye veri transferi yapmıştım. 2.5 gigabit'e düştüğümde 300 MB saniyeye düşüyor tabii ki, yarı hızına düşüyor. Ama gigabit'e düştüğümde neredeyse işte 100 civarında takılıyorsunuz. 100 MB yerine 300 MB saniye veri transferi yapabiliyorsunuz işte bu ağı böyle kurduğunuzda. Üstelik router'a bağladığınız için, bağlayabildiğiniz için ikinci 2.5 gigabit portu sayesinde havadan da bu hızı böyle alabiliyorsunuz. Çünkü bunda sonuçta 6 GHz olmasa bile 5 GHz hızı çalışıyor. Dolayısıyla ağınızın hızından havadan da faydalanabiliyorsunuz. Router'ı yerine bağladım. Şimdi internete girip özelliklerine bakacağız. MR37BE ve işte BE6500. Şu 6500'ü artık tanıyorsunuz. Bu 6500 sayesinde bağlantı hızının ne olduğunu anlıyoruz. 6.5 gigabit çift band hızları diyor. Evet, çünkü bunda 2.4 GHz ve 5 GHz bulunuyor. Wi-Fi 7 bulunuyor. 4K QAM bulunuyor. MLO, işte az önce bahsettiğim iki bandı bir arada kullanma özelliği bulunuyor. Wi-Fi 7'nin standartlarının tamamı destekleniyor. Port sayısından zaten bahsetmiştik. 6 tane çok yönlü anteni var. Beamforming destekleniyor. Easy Mesh uyumlu demiş. Bu iyi bir şey çünkü Easy Mesh uyumlu yönlendirici ya da menzil genişletici alırsanız sadece bir tane alarak mesh ağı kurmuş oluyorsunuz. Normalde mesh cihazlarını minimum 2 tane alıyorsunuz. Çünkü router ya da modeminiz desteklemiyor. Mesh cihazı için iki cihaz şart oluyor. Birisi onun kendi router oluyor. Yani mesh ağının router'ı gibi oluyor. Diğeri de onu uzatıyor gibi düşünün. Bunda ihtiyaç yok çünkü bunda router zaten mesh cihazının başlangıç noktası. Şuradan hızını da göstereyim. 5 GHz'de 5760 megabit, 2.4 GHz'de de 688 megabit. Bunun toplamı da işte kabaca 6500'ü veriyor bize. O da ürünün ismi oluyor biliyorsunuz. Genel uygulama bu şekilde. Wi-Fi 7'nin 6'ya en önemli farkı daha da çok cihaza aynı anda hizmet sunabilmesi ama daha önce çalışmıyordu birden fazla cihaz bağlanınca gibi düşünmeyin. Burada artık olay performans. Yani hiçbir şey gecikmesin, hiçbir paket gecikmesin. Mümkün olduğu kadar çok cihazın istemi iletilebilsin ve hizmet verilebilsin. Belli bir bilgisayara özellikle öncelik vermek başka bir şey. Ondan biraz sonra bahsedeceğiz. Bu o değil. Bu genel olarak ağınızın performansını yüksek tutmaya yarıyor. Herkes ne yapıyorsa yüksek performans, işte 4K film izliyor birisi, birisi video konferansta, hepsinin işi görülsün. Wi-Fi 7'nin aslında en büyük vaadi bu. 2.4 GHz'de tabii ki 688 megabit olması şunu aslında getiriyor. 2.4 GHz kalabalık bir yer. Hep söylüyorum size. Performansın olumsuz etkilenmesi daha büyük ihtimal. Dolayısıyla biz 5 GHz'e uzun süre önce aslında bütün cihazlarımızda geçtik. Ancak hani bugün çok eski ya da çok ekonomik cihazlarda siz 2.4'ü sadece görebilirsiniz. Genellikle benim gördüğüm hani gelip gidiyor bir sürü şey içinde hep 5 GHz olmaya başladı. Ama 2.4 GHz'e bağlanmak zorundaysanız hızınız bu. Yani performansının büyük kısmını aslında 5 GHz üzerinden veriyor. 2.5 gigabit portlardan zaten bahsetmiştik. Bakın bu WAN portuna gidiyor. Buna internete bağlıyorsunuz. Yani aslında şöyle 2.5 gigabit ağınız olsa, hani internet hızınız da 2.5 gigabit olsa buradan bağlayabilirsiniz. Yani ya da şöyle söyleyeyim, gigabit üzeri hızımız olsa bu router'a verebileceksiniz o hızı. Şu anda hani zannetmiyorum değerlendirebileceğimizi yakın gelecekte ama olsun.
Şu önemli çünkü ikinci 2.5 gigabit port sayesinde onu da yayabiliyorsunuz. Ya da işte switch'i bağladığınız zaman switch'ten gelen 2.5 gigabit üzerinden gelen veri router'a ulaşıp havaya gidiyor. Dediğim gibi bu ürün sinyal meselesi konusunda iddialı ve ben bunu test edip onayladım. Gerçekten memnun kaldım. Hani birçok evi tek başına kapsama alanını alır ki ben zor test ediyorum. Evin bir uç noktasına koyuyorum. Normalde bunu biraz daha ortalamak lazım. Daha ortalara, kendisini de ortalığa çıkarmak lazım. Ben hem evin bir köşesine koyuyorum hem de böyle çok ulu orta bir yerde durmuyor. Tabii ki önünde engel yok ama olsun. Bunu ideal konumlandırdığınızda, yani bizim ev işte 80 metrekare diyelim ortalama, tamamını bu kapsar. Performans ayrı bir konu, onu testte göreceğiz. Mesh'ten bahsetmiştik. Evet, burada da görüldüğü gibi uygulaması var. Kolay kuruluyor. Zaten büyük ihtimalle sadece cep telefonundan kullanacaksınız. Ama tabii ki web arayüzü de var. Demişken oraya da bakalım. İşte bu da web arayüzü. Buraya girmek zorunda mısınız? Değilsiniz. Çoğunuz için pek bir esprisi olmayacaktır. Çünkü buradaki birçok ayar aslında uygulamasında da bulunuyor. Birazdan görürsünüz. Ama hani eski usul seviyorum ben dediğinizde de yapılabiliyor. Ağ haritasında zaten ağ gözüküyor. Ürüne tıkladığınız zaman şuradan ağınızın ne olduğunu bütün haritası çıkıyor zaten. Burada misafir ağı ya da IoT ağı gibi şeyler de var. 4 çekirdekli CPU'su var. Bellek kullanımında burada görebilirsiniz. Buna zaten kendi yazılımınızı falan yüklemeyeceksiniz. İçinde ne geliyorsa o. Bu konuda dertlenmeyin çok fazla çünkü işte ben mümkün olduğu kadar çok cihazla bağlanıyorum. Hem aynı anda kablolu hem kablosuz. Şu ana kadar hani ya çok yavaşladı gibi ya da işte boğuldu tarzında bir şey yaşamadım. Ve hani yüklenme dediğimde hakikaten yükleniyorum. Sonuna kadar imkanlarından faydalanıyorum işte. Hani normal bir evde benim kadar bile yüklenmezsiniz. Zaten evlerde genelde Wi-Fi kullanımı baskın çıkıyor. Bizim gibi böyle kabloyla her şeyi bağlayalım kafasında olanlar çok kalmadı. Benim evdeki cihazların, hani performanslı cihazların, çok kullandığım şeylerin hepsi kabloyla bağlanıyor. O yüzden işte bu kadar çok switch kullanıyorum. Ama tabii ki telefon vesaire onlar Wi-Fi'den bağlanıyor. O zaten başka bir şey. Hani Wi-Fi yüzünden bunu tıkamanız biraz zor. Esas olay portlarına ve her şeye aslında aynı anda yüklenmeniz. Ethernet durumu da bağlı olan şeyleri gösteriyor. Bakın burada 2.5 tam duplex yazıyor. Gerçekten de öyle. Hani sistemden de kontrol ettiğimde ekranda gösteririm. 2500 megabit olarak bunu görmeniz lazım. Her şey yolundaysa bu görülecek. 2500'ü orada görmüyorsanız mesela Windows altında bir sorun vardır. Ya kabloyu kontrol edeceksiniz. Kablonun teması bile bazen etkiliyor. Ya da bazen Ethernet'iniz bozuk oluyor. Sürücüsünü falan güncelliyorsunuz ya da silip tekrar kuruyorsunuz. Ona mutlaka dikkat edin. Yani onaylayın yani 2500 olması. O an 2.5 gigabit bir trafiğin olmasından bağımsız bir şey söylüyorum. Eğer ağınız düzgün kurulduysa Windows'ta da 2500 yazmalı. Mesh cihazı kısmında mesh cihazı bağlı olsaydı gözükecekti.
Kullanıcılar tarafında da işte buna bağlı olan şeyler gözüküyor. Şu an ben bu videoyu işte buna bağlı bilgisayardan çekiyorum. Kablolu olarak bağlı olduğu gözüküyor. Hemen Mercusys router'ımıza bağlayalım telefonla. Onun da oraya geldiğini görelim. Bağlanıyor, bağlandı. Bağlandığında ekranda Mercusys MLO olarak ben MLO hattımı açtım. Wi-Fi 7'nin 7 simgesi de gözüküyor çünkü bu telefonda Wi-Fi 7 var. Bakın hemen kullanıcılara geldiğimizde telefonda gelmiş oldu. Ve MLO olduğunu buradan da onaylamış olduk. Esas olayımız gelişmiş. Zaten aslında bu gelişmişin altında az önceki ayarların, yani şu sekmelerdeki ayarlar, kablosuz vesaire hepsi bulunuyor. Burası aslında internetin durumunu gösteriyor. Bağlı olan cihazlar, IP'leri vesaire. IPTV ve Voice over IP desteğinden yararlanmak isteyenler için şurada şunu etkinleştirmek gerekebilir. Dinamik DNS destekliyor ve burada sağlayıcı olarak Mercusys'i de seçebiliyorsunuz. Ya da varsa kendi ayarınızda yapabilirsiniz. Yönlendirme desteği var. İstediğiniz adrese yönlendirebilirsiniz. Mercusys ID'sini oluşturmanızı ben öneriyorum. Çünkü birden fazla Mercusys cihazınızı hiç olmazsa buradan görebiliyorsunuz. Hem de uzaktan yönetim için şart. Yani uzaktan erişmek için ev dışından da biz bir şu uygulamayla işte erişelim dediğiniz zaman o ID'yi ister sizden. Kablosuz tarafında kablosuz ayarlar var. Burada işte görüyorsunuz misafir ağı yapabilirsiniz. IoT ağı yapabilirsiniz. WPS buradan da olabiliyor. Burada tahmin edeceğiniz üzere kablosuz ayarlarında her türlü güvenlik ayarını açıyorsunuz. Şifrelerinizi veriyorsunuz. OFDMA ve MultiMIMO devre dışı gözüküyor. Bunu açabilirsiniz. Ama hiçbir şey olmuyorsa, yani bir sıkıntı yaşamıyorsanız böyle de kalabilir. Siz bilirsiniz. Onun haricinde şurada açmanızı önerdiğim şey MLO. Bu kapalı geliyor. Bunu da etkin yapıyorsunuz. MLO ağı, bu sistem için konuşuyorum. Router için konuşuyorum. 2.4 GHz ile 5'i birleştiriyor. Çünkü 6 yok. Bu şuna yarıyor. Hani ya o ya o şeklinde değil. Artık ağa bir bütün olarak bakıyoruz ve bazen işte paketlere anlık olarak karar veriyor. Bir tanesinin sıkışma durumunda hemen paketi 5 GHz tarafından yolluyor. 2.4 GHz'de çok yoğunluk olduğu için işte bu faydalı bir şey. Ama 2.4 GHz'in avantajı ne? Onun da menzil avantajı var. O da sinyal daha uzağa gidiyor. Port yönlendirme destekliyor. Ebeveyn kontrolleri destekliyor. Limitler koyabilirsiniz. İşte QoS, yani belli bir bilgisayara öncelik verme. Bunu açtıktan sonra buradan bağlı, işte öncelik vermek istediğiniz cihaza paket önceliği verebilirsiniz. Band genişliğinizde buraya giriyorsunuz doğru olarak. İşte benimki 1000'e 1000. O yüzden ben hani ölçüyorum. Önce ölçün kaç çıktığını. Mesela benim ölçümlerim genellikle 900 megabit çıkıyor. Buraya 900 yazıyorum ve diyorum ki buna öncelik ver. Bu bilgisayarı, bu ayarı özellikle mesela oyuna bağladığınız bilgisayar olabilir ya da konsol olabilir. Kabloyla bağlamışsınızdır çok zaten yüksek ihtimalle. İşte ona öncelik versin. Siz oyun oynarken başkası bir şey izlemeye başladığında ya da İnterneti kullanmaya başladığında sizin oyununuzun pingi artmasın, lag olmasın. Bunun için bunu yapıyorsunuz. Ama ya interneti zaten evde yoğun olarak ben kullanıyorum, başka kimse yok diyorsanız açmak zorunda değilsiniz. Güvenlikte güvenlik duvarı var. IP ve MAC bağlama var. Yani IP bazlı, MAC ID bazlı girsin internette cihazlar diyebilirsiniz. Belli bir cihazı izole edebilirsiniz. Bu girmesin diyebilirsiniz. VPN istemci ve sunucu olarak destekleniyor. IPv6 var. EasyMesh ayarlarınızı buradan kurulumlarınızı da yapabilirsiniz. Sistem ayarları zaten işte LED'in programlanmasından tutun yönetime kadar, işte yedeklemeye kadar, firmware update'ine kadar yapabiliyorsunuz. Bunların çoğunu zaten uygulamadan da yapabiliyorsunuz. Hani buraya girmeye gerek yok ama işte bir kere bu işlerden anlıyorsanız buraya bir göz atmanızı öneririm. Zaten ilk kurulumdan sonra bir daha çoğu ayara dokunmayacaksınız. Mobil uygulamaya da girdiğimizde aslında arka planda işte o az önce gösterdiğim web arayüzündeki şeyler çalışıyor. Burada da öncelikle ana sayfada bilgi alıyorsunuz. Burada kameraları da görebiliyorsunuz. Onu da buradan yönetiyor eğer varsa hani Mercusys'ten. Müşteriler dediği işte clients, bağlı olan cihazlar, misafir ağı zaten kapalıydı. Şu dahaya basarsanız geri kalan işte bu liste az önce gösterdiğim listenin çok büyük bir benzeri. Bunun diğer tarafta tabii web arayüzünde daha çok ayar var ama gerekli her şey aslında burada var. Bakın mesela işte QoS burada var. Direkt etkinleştir dediğinizde aynı benzer bir menüyü çıkartıyor ve size ağınızın hızını soruyor. Misafir ayarlarını buradan yapabilirsiniz. MLO ayarını buradan açabiliyorsunuz. Bakın bu MLO işte burada bende açık. İlk yaptığım şey oydu. Şuradaki MLO ağı yazan yerden açıyorsunuz. Bu normalde kapalı geliyor. Gelişmiş kısmında hızlı ayar var. Buna basarsanız kurulumu başlatıyor. Ben zaten yaptığım için şu an yapmayacağım. Kara listeye ekleyebiliyorsunuz bir cihazı. Burada işte zaten bağlı olan şeyler çıkıyor. Buradan bir tanesini ekleyebilirsiniz. Ebeveyn denetimlerini de buraya koymuşlar. İyi olmuş çünkü işte çocuğu olanlar için buradan ayar yapmak, sınır koymak gerekebilir. Yöneticiler kısmında işte ben zaten sahibi olarak varım ama başka birisi de yönetebilsin istediğinizde buraya yazıyorsunuz. Firmware güncelleme gibi özellikler ise sistem altında bulunuyor. İlk kurulumu da buradan yapıyorsunuz. Dolayısıyla öncelikle router'ınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra işte buradan Mercusys uygulamasından başlatıyorsunuz. O zaten buluyor cihazı ve daha sonra size yönlendirmeler yaparak kurulumu tamamlıyor. Siz sonra tabii ki şifrelerinizi değiştirin. Gelelim testlere. Öncelikle şöyle bir soru geliyor. Hani router ne işe yarar diye. Router modem değildir. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü bu konuyla ilgili her videonun altında bir tane şey geliyor, soru geliyor. Yani modem yerine bunu kullanabilir miyiz diye. Hayır, modeminiz yerine kullanamazsınız.
Modeminiz yetmediği için router kullanıyorsunuz. Yani modemi router'a bağlıyorsunuz ki işte diyelim ki evinizdeki modem çok eski, Wi-Fi 6 bile yok. Bir Ethernet kablosuyla buna bağlantı yaptığınız zaman siz artık modemle ilgilenmiyorsunuz. Sizin bir anda ağınız Wi-Fi 7 özelliklerine kavuşuyor. Bütün cihazlarınız o Wi-Fi 7 router'a bağlanıyor. Ya da modemlerin üzerinde yeterince LAN portu olmayabiliyor. Ya da hepsi gigabit port oluyor. İşte bunu alarak 2.5 gigabit'e çıkıyorsunuz. Hem de port sayınızı arttırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla router aslında modeminizin yetersiz özelliklerini telafi etmek için var. Ek olarak yine modeminizin mesela diyelim ki çok bağlantıyla şişiyor, işte yavaşlıyor. Bir derdiniz var modemle ilgili. İşte router'ı alarak bütün yükü router'ın başına atıyorsunuz. Modem rahat ediyor. Modeminizi değiştirmek de mümkün ama çoğu zaman işte ISP'niz o modemi görmek ister. Yani işte bir de teknik destek olsun vesaire. Eğer modemi değiştiremiyorsanız router takarak modemi aslında bypass etmiş oluyorsunuz. Ve tabii ki internetinizin artık hani router tarafından dağıtılacağını düşünürsek modeminizin Wi-Fi'ini de kapatıyorsunuz. Testleri yine aynı şekilde yaptım. Öncelikle buffer bloat testi yaptım. LAN'dan bağlandım. Ağ alabiliyor sonuç olarak. Pingleri göreceksiniz. Düşük. Bunu özel bir ayar yapmadım ya da QoS ayarını açmadan yapabildim. Daha ince ayarla belki A+ seviyesine de yükseltilebilir ama ben oyunlarımda hani bununla bağlanarak oynadığımda herhangi bir sorun yaşamadım. Yani kendi ağımdaki biliyorsunuz GE550 incelemesini yapmıştım. Onunla aldığım pinglerin aynısını bununla da aldım. Hız testinde speed testi yaptım. Orada da şöyle yanında dururken zaten işte bine bin bağlantımı büyük ölçüde alabiliyorum. Bu zaten normal olanı. Uzaklaştıkça tabii ki zayıflamaya başlıyor. Şöyle kopmadı. Yani hiçbir noktada ben bağlantı gitti ya da kullanılmaz hale geldiği yaşamadım. Çok tabii 1000'den 20 megabitlere düşmesi tabii ki çok büyük bir düşüş ama sonuçta bağlantının kopmaması da önemliydi. Kopmadı. Bu esnada aldığınız pingler de yükseliyor da o esnada zaten oyun oynamıyorsunuz. Telefon bağlansın, işte internete girsin yeter. Bunu dediğim gibi router'ın yerini güzel bir yere konumlandırarak ve biraz da yüksekte tutarak aşabilirsiniz. Evin işte 100 metreye kadar ben mesh ihtiyacınız olacağını zannetmiyorum ama evin tabii ki şeyi de önemli. Yani duvar var, duvar var ya da işte arada çok fazla kapı var vesaire. Sinyali kesen şey arttıkça performansı düşecektir. O zaman da Easy Mesh'ten bir tane cihaz daha alırsınız. İki cihazla bütün evi donatırsınız. 2.4 GHz'in çok kalabalık olduğunu söylüyorum. O da hani böyle sözde değil de görsel olarak daha iyi gözüküyor. İşte ekranda görüyorsunuz. 2.4'te çok fazla, hala çok fazla cihaz var. 5 GHz tarafına baktığımda sadece kendi cihazlarımı görüyorum. 6 GHz'de kimsecikler yok. Yine benim cihazlarım var. Neden? Çünkü menzil kısalıyor. Yukarı doğru gittikçe menzil kısalıyor. Dolayısıyla komşunun 6 GHz'inin bana ulaşması zor. Ben de o yüzden çok daha temiz bir ağa sahip oluyorum. 2.4 GHz'de komşunun interneti de buraya ulaşıyor.
Zayıf da olsa ulaşıyor. Bu da işte ağda bir kalabalık olma durumu yaratıyor. Kendisi bunu kanalları kullanarak çözebiliyor. Ama en temizi her zaman işte 5 GHz'de çalışmak. Evde eğer hiç 2.4 GHz ürün yoksa o zaman direkt 5 GHz'i bile açabilirsiniz ama ben size MLO'yu tavsiye ederim. Wi-Fi 7'den faydalanın, ikisini birleştirin. Mercusys BE6500 işte dediğim gibi baştan ağınızı Wi-Fi 7 standartlarına yükseltmek için tasarlanmış bir cihaz. Bunu da çok pahalı olmadan yapabilsin diye de işte kabiliyetleri ona göre 6 GHz yok. Bunu hep söylüyorum çünkü kullanmak istiyorsanız bu sefer oradaki maliyete katlanıp 6 GHz modellerden almanız lazım. Bunlar da var zaten. Testini yapmıştık daha önce. Olmayan şeyler değiller, sadece fiyat farkı var. Ama lazım değilse ya da 5 GHz'de ben zaten ağımı kurdum, işte evdeki cihazlar 5 GHz bana fazla fazla yetecek diyorsanız da fazla para vermeme yoluna da gidebilirsiniz. İşte üstünde 2.5 gigabit ekstra LAN portunun olması bütün ağınızın kablolu olarak da 2.5 çalışabilmesini sağlayabilir. Yani bütün ağınız derken havayı da kastediyorum. Çünkü router'a onu ulaştırmanın esprisi o. Router da 2.5 gigabitle bağlansın diye uğraşıyoruz. Yoksa siz switch aldıktan sonra o switch'e bağlanan her şey kendi arasında zaten switch'in hızında konuşur. Onun router'la çok alakası yok. Bu bahsettiklerimden de hiçbir şey anlamıyorsanız zaten en rahat sizsiniz. İstediğinizi alın, otomatik bir şekilde kurun. Zaten rahatsınız. Sadece şifrelerinize dikkat edin. Hani basit şifreler kullanmayın. Onun dışında geri kalan her şeyi router otomatik olarak hallediyor. Tek yapmanız gereken aslında bunu işte evinizdeki modeme bağlamak. Uygulamasından kurun, kullanın. Bu kadar basit. Yapmanız gereken tek şey hani şifrelerin haricinde MLO'yu açmak olur. Hani ek bilgi olarak bunu söyleyeyim. Açık olması sizin faydanıza. 6000 TL gibi bir fiyatı var. Şu an baktığım zaman daha düşük de olabilir. İşte birazcık yükseği de olabilir ama ortalaması 6000 TL. Buna göre bakarsanız 10.000 liranın altında kalarak aslında evinizdeki ağı Wi-Fi 7 standartına çıkarma işi bu, başka bir şey değil. Benim hani bu ürün için özellikle olumlu konuştuğum şey ise kapsama alanının genişliği oldu. Anten sayısı olsun, teknolojileri olsun. Evinizde tek bir cihaz kullanarak büyük ihtimalle bütün cihazlarınızı bağlayabileceksiniz. Bu bölümde böyleydi. Yeni bir router'da incelemiş olduk. Yeni bölümlerden haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Çana tıklarsanız bildirim gelir. Bu bölümü beğendiyseniz de beğene basabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.